Uzun bir yolculuktan sonra İncesu'daydık. Bir handa yorgun argın, tatlı bir uykudaydık. Gün doğarken bir ölüm rüyasıyla uyandım. Başucumda gördüğüm şu satırlarla yandım. Garibim, namıma Kerem diyorlar. Aslımı el almış, harem diyorlar. Hastayım, derdime verem diyorlar. Maraşlı, Şeyhoğlu satılmışım ben. Bir kitabe kokusu duyuluyor yazında. Korkarım yaya kaldın bu gurbet çıkmazında. Ey Maraşlı Şeyhoğlu, evliyalar adağı. Bahtına lanet olsun aşmadınsa bu dağı. Az değildir varmadan senin gibi yurduna, post verenler yabanın hayduduna kurduna. Arabamız tutarken Erciyes'in yolunu, hancı dedim. Bildin mi Maraşlı Şeyhoğlu'nu? Gözleri uzun uzun burkulu kaldı bende. Dedi, hana sağ indi, ölü çıktı geçende.